Abisi büyümüş, bu kocaman olmuş ya. Şuna bak, şuna bak. Isır. Dur. Şunu oraya bana versene. Ah, ne kaldı? Tosuncuk. Şimdi abisi buna bir iğne yapalım mı? Tamam bebeğim, sıkıntı yok, korkma. Tırnak makasını da alalım şuradan.
Çok uslu yalnız ya.
Nazar değdirmeyelim abisi. Bu evde küçük bir çocukla yaşayan bir kedi. <laughs> Korkma korkma.
Şu anda dikkati açıldı çünkü ses duyduğu için. Bu ses nereden geliyor diye bakıyor.
Evet.